Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. TÜRK ARMY'nin aldığı yanıt hepimize mutluluk olarak geri döndü. Hem de bu seferki etkileşimimiz diğerlerinden farklıydı. Çünkü ARMY'nin Korece isminin yanında Türk bayrağı da vardı. Korece olarak yazdığı "Seni seviyoruz, lütfen bunu unutma" sözüne V'den İngilizce olarak bir cevap geldi. Yani Taeyang'ımız Türk bayrağını görüp Korece isimli Korece yazan ARMY'nin yabancı olduğunu anlamıştı ve cevabı şöyle oldu. Şimdi gidip biraz şekerleme uykusu yapacağım. Evet, bu cevap konuyla biraz alakasız gelebilir. Ama öncesine bakarsanız olayı anlayabiliriz. Dün paylaştığım şu videoda ARMY'lerle Kore'de gece saat 3'teyken uyandığını ve spor üzerine sohbetler ettiğinden bahsetmiştim. Tabi gece 3'te uyanan kaplanımız gündüz vakti yine uykusu gelmiş olmalı. Bu yüzden de ARMY'ye verdiği cevap şekerleme uykusuna gidiyorum şeklinde bir yanıt oldu. Ayrıca da videoda daha detaylı olarak anlattığım judonun yanında golfle de ilgilenmeye başlamıştı. Hatta gururla 7'lik golf sopasıyla 182 santime ulaşan vuruşlar yaptığını söylemişti. Bir ARMY ise Taeyang'ın bu yanıtına inanmamış olacak ki 7'lik golf sopasıyla maksimum 180 olur diye yanıt verdi. Taeyang ise dalga geçme diyen bu ARMY'ye Suga gibi konuşuyorsun diye yanıt verdi. Ama asıl cevabı görüntülü ispatlı golf videosundan şu görüntüyü paylaşarak da verdi. Sağ altta yazana göre 181 santime ulaşan bir atışı vardı. Böylece ARMY'ye bu videosuyla cevabı da fırlatmış oldu. Instagram hikayesinde paylaştığı bu videoyu da yine her zamanki gibi kısa sürede geri kaldırdı. Neyse, Taeyang'ın bu videoyu neden paylaştığını olayları birleştirerek anlattım. Bu yüzden rahat olun, hiçbir şeyi kaçırmadınız canlarım. BTS ile ilgili doğru ve güncel bilgiler için videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. BTS ile kalın. Hoşça kalın.